Ne oluyor ya? Ne oldu oğlum? Ne oldu? İyi misin? Allah Allah.
Baksana abi ne güzel kız değil mi?
Evet evet gördüm.
Beyler, e, Ayşegül.
Bayıldım abi.
Koşun. Rıfkı şarkı söylüyor.
Şarkı mı?
Hı?
Vallahi.
Şarkı.
Ha, hadi.
Aa.
Hadi.
Daha neler ya Boncuk.
Ya gel. Bak orada.
Boncuk saçmalama lan. Köpek şarkı söyler mi?
Ee, bu ne o zaman?
Bildiğin uluyor oğlum bu işte.
Ya çok melodik oluyor ama.
Melodik ulumak ne demek lan?
He.
Yani.
Şşş. Bana bakın. Rıfkı sanki bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Evet. Evet Ferruh'cum. Aşağı mahalledeki evin ahırında yangın çıkmış. Atları kurtarmamız için bize haber vermeye gelmiş Rıfkı. Ne diyorsun oğlum sen? Lesi mi bu bize bir şey anlatmaya çalışsın? Şu angut surat, şu sürekli kurdela gibi dışarı sarkan dil bir insana ne anlatabilir ya? Pa pa pardon, pardon Rıfkıcığım. Ben öyle lafın gelişi angut dedim sana.
Şşt beyler. Sakın Rıfkı hasta falan olmasın. Belki de soba odunu yemiştir. Karnı falan ağrıyordur.
Yok canım.
Rıfkı, ne oldu?
Yok.
Hasta mısın?
Yok canım yok.
Bakayım.
Ha?
Canım iyisin iyi. Yok bir şey yok, aslandır o aslan.
Götürsek mi veterinere acaba? Be, uluyor sadece hayvan ya.
Köpeğinizin hiçbir şeyi yok. Gayet sağlıklı görünüyor.
Oh ya.
Aa iyi iyi iyi, iyi güzel.
Bir şey yok mu?
Ee, neden böyle geceleri yanık yanık şarkı söylüyor o zaman?
Boncukçum, doktor hanımın önünde rezil etme istersen bizi. Şarkı falan söylediği yok. Uluyor hayvan.
He.
Aslına bakarsanız şarkı söylüyor da diyebiliriz. Çünkü çok dertli zavallı.
Dertli derken?
Köpeğiniz aşık olmuş.
Aa, bak sen.
Çakal seni.
Küçük Romeo. Ha?
Seni gidi. Bak bak uyanık uyanık.
Aşık olmuş.
Ateşlenmiş. Biraz yükselmiş değil mi? İlk görüşte aşk gibi bir şey. İlk, ilkbahar geliyor tabii. İnsanın içi içine sığmıyor. Yani köpeğin.
Hı hı.
Bu durumda Rıfkı'ya acilen düzenli bir manita ayarlamamız gerekiyor yani.
Hı hı. Düzenli manita mı?
Hı.
Bu bizim kendi aramızda kullandığımız öylesine bir terim.
Adam gibi aşık olup düzenli ve seviyeli ilişkiler yaşamak anlamında yani.
Ben de mesela çok açığımdır böyle düzenli ve temiz ilişkilere. Biraz romantiyimdir de.
Anlıyorum.
Ee, peki biz nereden bulacağız düzenli manita Rıfkı'ya?
Ya parka götürüp piyasa yaptırabiliriz Rıfkı'ya.
Piyasa derken?
Diğer dişi köpeklerin olduğu ortamlara beraberce akma anlamında yani.
Hakikaten, gerçekten, gerçekten çok iyi düşündün Mülayimciğim.
Değil mi yani?
Evet, evet. Yani gece de artık o bar senin, bu bar benim gezdiririz Rıfkı'yı. Orada bulur artık kendi teni tenine, kılı kılına uygun bir bayan.
Aslına bakarsanız bizim dışarıda bir düzenli manita panomuz var.
Ha.
Oh.
Düzenli manita panosu derken?
Köpeklerini çiftleştirmek için eş arayanlar köpeklerinin cinslerini ve telefon numaralarını bir kağıda yazıp panoya yapıştırıyorlar.
İyiymiş.
Evet.
Çı.
Güzel numaraymış. Bir çeşit çöpçatanlık panosu yani.
Hı hı.
Boncuk, koş hemen yapıştır bizim Rıfkımızı da o panoya.
Ha.
Yarın da yakışıklı bir resmini çekeriz kardeşimizin.
Oh!
Onu da altına yapıştırırız. Öf.
Koş koş koş.
Az kaldı Rıfkıcığım. Çok yakında sana düzenli manitanın en güzelini ayarlayacağız kardeşim. Ondan sonra da darısı başıma artık.
Affedersiniz, fazla iğneniz var mı?
Ee, iğne derken?
Kağıdı panoya tutturmak için.
Ha öyle iğne.
Hı hı.
Bende de hiç yok ki.
Peki, teşekkür ederim.
Bir saniye. Bazı ilanları iki iğneyle tutturmuşlar. Fazla iğneleri ödünç alsak bir şey demezler herhalde. Ha, buyurun. Au. Çok tatlısın.
Nasıl?
Yani köpeğin çok tatlısınmış. Sen tatlı değilsin. Yok, sen de tatlısın da köpeğin daha tatlı yani. Ee, ikiniz de tatlısınız. Oh, orada biri var.
Teşekkür ederim. İğne fikri için de ayrıca sağ ol.
Önemli değil.
Neyse, hoşça kal. Görüşürüz.
E, görüşürüz derken?
Bay bay anlamında yani.
Ha, o anlamda yani.
Hı hı.
Bay bay.
Boncuk ne yaptın lan? Astın mı ilanı?
Astım abicim, astım.
Altına da oğlumuz çok yakışıklıdır. Çok karizmatiktir. Kadının ruhundan anlar mı yazsaydık acaba? Benim gibi yani.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay.
Ya hadi daha geç olmadan dönelim dükkana da annemle abim merak etmesin.
Doğru hadi.
Boncuk, ne yapıyorsun oğlum?
Kendime düzenli manita yapıyorum abicim.
Ha. Ha. Sapık mısın oğlum sen?
Yok oğlum, bu köpeğin bir sahibi var, görsen ağlarsın ya.
Ha, iyi bak sen.
Onun numarasını araklıyorum ilandan.
Sen olayı direkt telefon sapıklığına bağlayacaksın yani.
Saçmalama lan, ne sapıklığı. Çok temiz duygular besliyorum ben kendisine karşı. Sanırım ben az önce acayip aşık oldum.
Aşı siparişlerini verdin değil mi?
Verdim. İstediğiniz fakslarla burada.
Ben de.
Şunlara bir göz atar mısınız? Tabii. Bir de şunları imzalamanız gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Burayı da.
Hadi gidelim.
Evet. Bir saniye.
Kardeşim.
Ee, şunu sanırım.